Bir tarafta binlerce masum insanın ölümüne sebep olmuş çocuk katili İsrail, diğer tarafta ise Doğu Türkistan'da Çin'i, Kıbrıs'ta Rumları, hatta PKK'yı desteklemiş Filistin var. Her şeyden önce bu savaş İslamiyet'ten de öte insanlık dışı bir boyut kazandığı için sadece Müslüman toplumları değil, tüm dünyayı ilgilendiren bir konu haline gelmesi lazımken binlerce masum insan hala öldürülmeye devam ediyor. Dini, dili, ırkı ne olursa olsun hiçbir masum sivilin bu denli katline sessiz kalınmamalı. Şimdi bu konuda hemfikirsek esas konumuza geçelim. Aslında bu konuyla ilgili bir video hazırlamayı düşünmüyordum. Zaten sosyal medyada yeteri kadar bu içeriklerle karşılaştığımız için sizi biraz daha bu olaylardan uzak tutmak amacıyla farklı videolar hazırlamayı tercih ediyordum. Ama sizden çok talep gelince ben de bir video hazırlamaya karar verdim. Fakat bu videoda her yerde anlatılan şeylerin aksine İsrail ve özellikle Filistin'le ilgili daha önce hiç duymadığınız şeylerden bahsedeceğim. Videonun sonunda ise Azerbaycan ile İsrail arasındaki dostluğun sırrını anlatacağım. Konuyu daha iyi anlamanız için videonun tamamını dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. İlk önce şunu anlamamız gerek. Filistin meselesi farklı, Kudüs meselesi farklı. Bunları birbirinden ayırt etmemiz şart. Filistin meselesi, Filistin halkının işgal altındaki topraklarını kurtarma meselesidir. Kudüs meselesi ise bu şehrin dini olarak hem Müslümanlar hem de Yahudiler için çok kutsal olmasından kaynaklanıyor. Kudüs meselesi tüm Müslümanları ilgilendiren bir meseledir. Ama Filistin meselesi başka. Filistin devleti birçok konuda Türkiye'ye karşı cephe almış. Üstelik PKK'yı destekleyerek Mehmetçiğin kanının dökülmesine sebep olmuştur. Abdullah Öcalan tarafından kurulan PKK terör örgütünün ilk kampları Filistin ve Lübnan'dadır. PKK'lı teröristler Türkiye'ye karşı bizzat Filistin Kurtuluş Örgütü tarafından eğitilmiştir. 401 sene boyunca Kudüs şehri Osmanlı Devleti'nin idaresi altındaydı. Ta ki Filistinliler ihanet edene kadar. Bölgeye gözünü dikmiş sömürgeci İngilizler, Arapları bağımsız bir devlet kurma hayaliyle kandırmış ve Filistin halkı da bağımsız bir devlet kurma heyecanıyla İngilizler de el ele verip Osmanlı'yı Filistin'den çıkmaya mecbur bırakmıştır.
Arapların alkışlarla karşıladığı İngiliz atlılarının bağımsız bir devlet yerine mandayı dayatması çok uzun sürmedi. Osmanlı'dan sonra İngiltere idaresine geçen Filistin'e büyük bir göç dalgası başladı. Yüz binlerce Yahudi akın akın Filistin topraklarına geliyordu. Siyonist liderlerin İngiliz ekonomisi üzerindeki güçlü etkileri Filistin topraklarının içinden yeni bir devlet çıkacağını açıkça ortaya koyuyordu. 14 Mayıs 1948'e gelindiğinde ise Filistin topraklarını işgal eden Yahudiler bağımsızlığını ilan ederek İsrail devletini kurdu. Peki daha sonra ne mi oldu? Bir diğer dikkat çeken konu ise Filistin'in Doğu Türkistan tutumu. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, Çin'e resmi ziyareti sırasında şu açıklamaları yapmıştı.
Bazılarının gündeme getirdiği Uygur meselesi bir insan hakları meselesi değildir. Bu konu Çin'in terörizm, aşırılık ve ayrılıkçılıkla mücadelesidir. Filistin hükümeti Çin'in bu mücadelesini her zaman destekliyor. Filistin her zaman Çin'e inandı. Çin'in her zaman adaleti yerine getireceğine inanıyoruz.
Bu zamana kadar Doğu Türkistan'da yaşayan 1 milyondan fazla Türk, binlerce ölüm, sayısız tecavüz ve işkencelerle Çin'in zulmüne maruz kalmıştır. Filistinli yetkililerden resmi bir açıklama gelmese de Filistin'in resmi haber ajansı Vafa, Karabağ'da Ermenistan'ın desteklendiğini bildirmiştir. Zaten Filistin halkının önemli bir kısmını da Ermeni asıllı Filistinliler oluşturuyor. Bu yüzden Filistin'in Ermenistan'ı desteklemesi hiç de garip bir durum değil. Yaklaşık 2 hafta önce Hamas, Aksa Tufanı operasyonunu başlattığında dostumuz Azerbaycan, İsrail'in yanında olduğunu belirtti. Şimdi Azerbaycan ile İsrail arasındaki dostluğun sırrını anlatmadan önce bu konuyla ilgili bir dipnot geçmemiz lazım. Çünkü geçtiğimiz günlerde Rusya, İran, Ermenistan, Azerbaycan ve Türkiye bir toplantı gerçekleştirdi ve bu toplantı sonucunda Azerbaycan, Müslümanların korunması için Filistin'i destekleyeceğini açıkladı. Özellikle son günlerde İsrail'in yapmış olduğu iğrenç saldırılarla binlerce sivil hayatını kaybetti. Hem Netanyahu'nun yürüttüğü acımasız politika hem de savaşın büyüyerek Türkiye'yi ve Azerbaycan'ı da olumsuz etkileyebilecek olmasından kaynaklı böyle bir karar almış olması muhtemel. Çünkü bizim istediğimiz de savaşın büyümesi değil, tarafların orta yolu bularak bir an önce bölgede barışın sağlanmasıdır.
Şimdi gelelim Azerbaycan ile İsrail'in dostluğuna. Zamanında Nazilerden kaçıp Stalin'e esir düşen Yahudilere Azerbaycan kucak açıp yardım etmişti. O günden beri de Azerbaycan ile Yahudilerin dostluğu devam etmektedir. Günümüzde ise İsrail silah ihracatının %17'sini Azerbaycan'a yaparken petrol ihtiyacının %30'unu da Azerbaycan'dan karşılıyor. Ayrıca İsrail ve ABD dışında tek Yahudi kasabasının Azerbaycan'da olduğunu biliyor muydunuz? Kırmızı Kasaba olarak bilinen bu kasabada 4000'den fazla Yahudi yaşıyor. Hatta bu bölgeye Küçük Kudüs dahi denilmiştir. İsrail-Azerbaycan dostluğu bunlarla da sınırlı değil. Birçok konuda ciddi ticari anlaşmaları devam ederken İsrail Azerbaycan'a Karabağ Savaşı'nda Türkiye'den sonra en çok silah ve mühimmat yardımı yapan ülke olmuştur ki bu yardımlar da savaşı kazanmalarında önemli rol oynamıştır. Bu yüzden Azerbaycan'ın İsrail'i desteklemiş olması da ilginç bir durum değil.
Ancak İsrail'in sivilleri hedef alarak ciddi saldırılarda bulunması hepimizin canını yaksa da bunun Müslüman ülkeleri kışkırtıp üzerine çekerek savaşı daha da büyütmeye çalışan İsrail'in bir tuzağı olabileceğini unutmamak lazım. Nitekim Türkiye'nin bölgeye yardımları yoğun bir şekilde devam ediyor. Dileriz bu kanlı savaş daha fazla büyümeden son bulur.
Eğer siz de bu tarz içerikleri daha fazla görmek isterseniz kanalıma abone olup videomu beğenerek bunu belirtebilirsiniz. Ayrıca konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Haftaya çarşamba burada tekrar görüşene dek esen kalın.